Cumhuriyet dönemi Türk romanının sorularından devam ediyoruz. İlk sorumuza bakalım. Ertuğrul Gazi'nin at bakıcısı Demircan ve sevgilisi Liya'nın düşmanlarınca öldürülmesi ve kardeşleri Kerimcan ile Mavro'nun intikam almak için giriştikleri mücadele çevresinde geçen Kemal Tahir romanı sorulmuş. Şimdi dediğimiz gibi özellikle Cumhuriyet döneminde kaleme alınan roman ve hikayelerdeki belli başlı kahramanları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Sınavlarda bunlardan mutlaka soru çıkıyor karşımıza. Bu yüzden burada Ertuğrul Gazi, Demircan, Liya, Kerimcan ve Mavro'nun isimlerinin geçmesi bize Kemal Tahir'in Devlet Ana romanına götürecek. Şöyle düşünebilirsiniz. Bütün yazarların bütün eserlerindeki kahramanları bilmemizin imkanı yok. Fakat Esir Şehrin İnsanları, Kurt Kanunu gibi önemli romanların ya da sınavda çıkma ihtimali olan romanların karakterlerini mutlaka bilelim. Bunlardan karşımıza soru çıktığında direkt bize soruyu çözdürecektir. Bu yüzden de sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Ne diyor? Çukurova ile başlamış. Şimdi Çukurova dediğimizde aklımıza bir Orhan Kemal gelecek. İkincisi Yaşar Kemal gelecek. Özellikle roman ve hikayelerinde Çukurova ve Çukurova'daki ırgatların, köylülerin yaşadıklarını gerçekçi bir bakış açısıyla ortaya koyan önemli yazarlardır bunlar. Ne diyor? Çukurova'daki bu yeni gelişen kara düzenin getirdiği iktisadi atılımlar içinde yenilen, acı çeken, birbiriyle boğuşan, sınıf değiştirme hırsıyla birbirinin sırtına basan bu insanları romanlarında yansıtan ve Türk romanında işçiyi bütün çerçevesiyle en geniş manada eserlerinde alan romancıyı sormuş bize. Şimdi evet, Çukurova dediği için benim aklıma Yaşar Kemal gelebilir. Fakat Çukurova'daki işçilerin bulundukları çevreyle, yani realizmden naturalizme kayan, gerçekçiliği bu boyuta taşıyan anlamda çevresiyle, yaşıyla, ait olduğu kültürle birlikte veren ve işçiyi en geniş manada Türk romanına sokan isim dediği için ben direkt Orhan Kemal'e gideceğim. Bana soruyu çözdürecek olan kısım aslında burada Türk romanına işçiyi bütün çevresiyle ve manasıyla geniş anlamda sokan olacak. Bu yüzden de doğru cevabım C seçeneği arkadaşlar. Bir diğer sorumuza bakalım. Ne diyor? Yukarıda özellikleri verilen roman aşağıdakilerden hangisidir demiş. Karakterlere bakacağım. Romanın kim tarafından yazıldığına ve ana eksenine bakacağım. Ana problem yerleşim yerine yakın yerlerde çeltik ekmek isteyen ağalarla buna karşı çıkan kişiler arasında yaşanır. Okçuoğlu ve diğer ağalar çeltik ekmek için kaymakamlıktan ruhsat almak zorundadırlar. Fakat kaymakamlığa vekalet eden Resul Efendi işi sürüncemede bırakmaktadır. Çünkü ekim yapılmak istenen yerler yerleşim alanlarına yakındır.
Oluşacak bataklıklar sıtma salgınını başlatabilir. Fakat ekim içinde zaman kalmamıştır. Tam bu sırada yeni atanan kaymakam Fikret Irmaklı gelir ve kaymakamın gelmesiyle olaylar gelişir. Şimdi baktığımızda özellikle Yaşar Kemal romanlarını görüyorum şıklara baktığımda. Burada özellikle Kaymakam Fikret Irmak'ın geçmesi, özellikle çeltik ekmek isteyen ağalar arasındaki çatışmalar, Okçuoğlu adlı ağanın isminin geçmesi ve Resul Efendi'nin işi sürüncemede bırakması ekseninde ve kahramanları dediğimde benim aklıma direkt Yaşar Kemal'in Teneke adlı romanı geliyor. Bu yüzden de doğru cevabım C seçeneği olacak arkadaşlar. Aslında bize soruyu çözdürecek olan bu romanın meşhur kahramanı olan Kaymakam Fikret Irmaklı'dır. Bu yüzden dediğim gibi roman kahramanlarının önemli isimlerini mutlaka bilmemiz gerekiyor. Bize soruyu çözdürecek olan aslında bu tür sorularda bu bilgilerdir. Ne diyor? Aşağıdakilerden hangisi kentli aydın bunalımlarını yansıtan romanlardan birisi değildir? Burada bir durmamız lazım. Kentli aydın bunalımı dediğimde benim aklıma modernist ve postmodernist romanlar geliyor. Çünkü bu romanlarda özellikle bireyin kendisine ve topluma yabancılaşması, kimlik bunalımı yaşaması, kendini toplumdan soyutlandırması ve yalnızlığı derinlemesine işlenmektedir. Özellikle bu aydın kesim kültür birikiminin getirdiği ve yalnızlaşma duygusuyla birlikte kendisini diğer insanlardan bilinçli olarak ayırmaktadır. Bu yüzden de modernist, özellikle postmodernist romanlarda aydın bunalımı sıkça işlenmektedir. Aylak Adam, Yusuf Atılgan'a ait biliyorsunuz. Tutunamayanlar, Ölmeye Yatmak, Issızlığın Ortasında bu tür aydın bunalımı ve kimlik sıkıntısını ortaya koyan romanlar olarak karşımıza çıkar ve postmodernist romanlardır. Fakat Karıncanın Su İçtiği özellikle klasik çizgide değerlendirebileceğimiz romanlara dahil olduğu için doğru cevabım E seçeneği olacak. Ne diyor? Yukarıda özellikleri verilen eser aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şıklara baktığımda modernist ve postmodernist eserleri görüyorum. Şafak, 47'liler, Yaralısın, Ölmeye Yatmak, Adalet Ağaoğlu'nun biliyorsunuz, Cambaz. Bakalım. Roman bir gözaltıyla başlar. Anahtar kelimelerimden birisi gözaltı. Romanda zaman ve tarih açık olarak belli olmasa da işkence, sorgulama, egemen güçler karşısında yalnız kalan, kendisiyle çatışmaya düşen, bütün değerlerini sorgulayan devrimci genç portresi 12 Mart romanının belirgin özelliklerinden biridir. Eserin en önemli özelliği ikinci tekil kişi anlatımıdır. Şimdi burada özellikle 12 Mart romanının anlatılması, yani darbe dönemlerini ele alan romanlara baktığımda özellikle belli başlı romanlar aklıma gelecek. Burada dikkatimizi çeken olaylardan bir tanesi, ben burada özellikle 47'lileri düşünebilirim, Yaralısın düşünebilirim bu çerçevede 12 Mart romanı olarak değerlendirdiğimde.
Fakat burada dikkatimizi çeken 47'lere gitmiyorum. Çünkü 47'ler romanı özellikle 47-48 arasında doğan ve 60 kuşağı olarak nitelendirebileceğimiz ve darbeyi gören bir roman anlayışını yansıtıyordu. Burada özellikle ikinci tekil kişi anlatımıyla kendine özgü bir tutum benimsemesi ve burada romanın gözaltıyla başlaması bize direkt B şıkkını eletiyor. Bu yüzden doğru cevabım C seçeneğindeki Yaralısın romanı olacak. Bu romanı sadece bu verilen paragraftaki özellikleriyle bilmeniz yeterli olacaktır. Bir diğer sorumuza bakalım. Ne diyor? Bir roman yazarını sormuş bize. Kara Kitap, Ne Bir Ses, Ne Bir Nefes gibi popüler romanlardan, Çılgın gibi, Yalının Gölgesi, Fosforlu Cevriye gibi toplumcu eserlere doğru evrilen romancılığıyla tanınan yazarı sormuş bize. Burada özellikle bilmemiz gereken eserlerden birisi Fosforlu Cevriye'dir. Özellikle burada popüler roman çizgisinden çok toplumcu gerçekçi çizgisiyle bildiğimiz ve Türk Edebiyatı'nda da bu konumuyla yer alan yazar Suat Derviş'tir. Özellikle Fosforlu Cevriye adlı romanı mutlaka bilelim arkadaşlar. Bu yüzden de doğru cevabım A seçeneği olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Ne diyor? Yukarıdaki parçada özellikleri verilen yazarı sormuş. Şıklara bakıyorum öncelikle. Ahmet Hamdi Tanpınar, Tarık Buğra, Abdülhak Şinasi Hisar, Peyami Safa ve Mustafa Necati Sepetçioğlu var. Gördüğünüz gibi bireyin iç dünyasını ele alan yazarlarla toplumcu gerçekçi çizgide yazan yazarlar bir arada verilmiş burada. Bakalım. Romanlarında Marcel Proust ve Maurice Barrès'ten gelen, biraz da yaşadığı zamanın getirdikleriyle uzlaşamamaktan kaynaklanan geçmişe kaçış düşüncesi vardır. Anahtar kelimelerinden birisi geçmişe kaçış. 1941 yılında yayımlanan ve aynı yıl Cumhuriyet Halk Partisi'nin açmış olduğu yarışmada üçüncülük ödülünü alan ilk romanın Fehim Bey ve Biz, usta yorumu yanında sıra dışı kişilere ve bu kişilerin iç çatışmalara yer vermesi bakımından yayımlandığı yıllarda dikkatleri üzerine çekmeyi başarmıştır. Şimdi biz Fehim Bey ve Biz'i gördüğümüz zaman en önemli eserlerinden birisidir ve yazarın anahtar kelimelerinden birisidir. Direkt Abdülhak Şinasi Hisar'a gideceğiz. Özellikle Abdülhak Şinasi Hisar'dan geçmiş zaman kalıntıları ve Boğaziçi yıllarının sıkça geçtiğini görüyorduk. Bu yüzden de bu romanından hareketle doğru cevabım C seçeneği olacak. Ne diyor? Akümülatörlü Radyo adlı oyunun romanlaştırılmış şekli olan Yalnızlar'da kent aydınının yaşadığı yasak aşk çevresinde asli kişinin fert bilincine ulaşma sürecindeki iç çatışmasını aktaran yazarı sormuş bize. Burada özellikle benim soruyu çözdürecek olan anahtar kelimem Akümülatörlü Radyo adlı tiyatro oyununun romanlaştırılması olacak. Buradan ben direkt özellikle toplumcu gerçekçi çizgide bireyin psikolojisini de veren romanlar kaleme alan Tarık Buğra'yı düşüneceğim. Bu yüzden de doğru cevabım B seçeneği olacak.
Bakalım. Aşağıdaki yazar eser eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır demiş. Sınavda bu tür yazar eser eşleştirmesi ya da hangisi bu yazara ait değildir gibi sorular çıkmaz. Fakat eserleri bilmek bize sınavda verilen paragraf sorularını çözmemize yardımcı olacaktır. Tehlikeli Oyunlar Oğuz Atay'a aittir. Tehlikeli Masallar Ahmet Altan'a aittir. Bir Cinayet romanı Pınar Kürt tarafından yazılmıştır. Sevgili Arsız Ölüm Latife Tekin'e aittir. Fakat Fındık 8 Metin Kaçan tarafından kaleme alınmış romanlardandır. İhsan Oktay Anar'ı biz özellikle Puslu Kıtalar Atlası adlı romanıyla ve büyülü gerçekçilik dediğimiz fantastik roman çizgisinde postmodernist geleneğe bağlı olarak ele alıyoruz. Bu yüzden de doğru cevabım E seçeneği olacak. Ne diyor? Azap Toprakları, Ak Topraklar, Tutsak, Çiçekler Büyür romanlara konularını 70'li yılların başında Batı Trakya'da yaşayan Türklerin kimliklerine yönelik baskı ve horlama altında geçen yaşamlarını anlatan romancıyı sormuş. Özellikle verilen bu romanlar içerisinde Çiçekler Büyür romanını mutlaka bilmemiz gerekiyor. Dönemin önemli kadın kalemlerinden Emine Işınsu'ya gideceğiz. Bu yüzden de doğru cevabım B seçeneği olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Yine yanına yıldız koymamız gereken sorulardan birisi. Konusunu Kur'an-ı Kerim'deki Yusuf kıssasından alan Yusuf ile Züleyha romanıyla Yusuf-u Züleyha kıssasına Züleyha penceresinden bakan yazarı sormuş bize. Burada özellikle kadın duyarlılığını da işin içerisine sokarak gelenekte var olan bir metni modern anlatı teknikleriyle ortaya koyan isim Nazan Bekiroğlu olacak. Özellikle bu Züleyha'nın ağzından Yusuf-u Züleyha metninin modernleştirilmesi dediği zaman ben direkt Nazan Bekiroğlu'na gideceğim. Özellikle Nazan Bekiroğlu'nun mum masallarını da mutlaka bilmemiz gerekiyor. Dini duyarlılıkla postmodernist teknikler ve gelenekte yer alan metinlerin sentezine ulaşma açısından oldukça başarılı bir modernist yazardır. Bu yüzden de doğru cevabım B seçeneği olacak. Ne diyor? Berlin'in Nar Çiçeği adlı romanında Almanya'daki Türk işçileriyle ilgili anılarını romanlaştıran yazarı sormuş bize. Özellikle yine modernist ve postmodernist çizgiyle değerlendirebileceğimiz fakat işçi sorununu özellikle memleket dışında ele alan isim dediğinde ve bunu Berlin'in Nar Çiçeği dediğinde yine dönemin önemli kadın kalemlerinden birisi olan Firuzan'a gideceğim. Bu yüzden doğru cevabım B seçeneği arkadaşlar. Ne diyor? Yukarıda bahsi geçen eser aşağıdakilerden hangisidir? Şıklara baktığım zaman Adalet Ağaoğlu'na ait olan eserleri görüyorum. Bakalım. 12 Mart dönemini konu alır. Burada da iç konuşma ve bilinç akışı gibi anlatma teknikleri söz konusudur. Demek ki modernist hatta postmodernist çizgiye yaklaşan bir roman bu.
Adalet Ağaoğlu eserde sahneleme tekniğiyle romanın sonuna kadar isimlerini vermeyerek birbirini tanımayan bir kadın ve bir erkeği bir lokantada ayrı ayrı masalarda birbirleriyle ilgili hayal kurdurarak buluşturur dediği zaman ben direkt kadın erkek duyarlılığını özellikle düşünsel ve bilinç akışı metoduyla ele aldığını düşünerek ruh üşümesi diyorum. Mutlaka bilmemiz gereken ve yeni bir roman denemesi olarak nitelendirebileceğimiz, özellikle karakterlerin ortaya konması açısından önemli bir tekniği kullanan bu roman özellikle bilmemiz gereken romanlardan birisi. Bu yüzden de doğru cevabım C seçeneği olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Yukarıdaki paragrafta özellikleri verilen yazarı sormuş. Şıklara baktığımda verilen yazarların modernist ve postmodernist çizgili eserler kaleme alan kadın kalemler olduğunu görüyorum. Bakalım. İlk romanından sonuncusuna kadar gizemli ve hayal ile örülü bir dünyayı aksettirir. Romanlarında fantastik ögeleri kullanır ki biz bunu hatırlarsanız yine postmodernist yazarlardan İhsan Oktay Anar'da da görüyoruz. Zengin hayal gücüne dayalı romanlar kaleme almıştır. Romanları arasında Pasifik Günleri, Orfe ve Deniz Kenarında Pazartesi sayılabilir demiş. Ben buradan direkt zaten özellikle Deniz Kenarında Pazartesi'den direkt Nazlı Eray'a gitmem gerekiyor. Bu yüzden de doğru cevabım C seçeneği olacak. Ne diyor? Yukarıda bırakılan boşluğa sırasıyla hangisi getirilmelidir demiş. Şıklara baktığım zaman özellikle yazar kısmında modernist ve postmodernist yazarları görüyorum. Karşısında yer alan eserlerdense özellikle E seçeneğindeki Cevdet Bey ve oğulları dışındaki eserler postmodernist çizgide kaleme alınmıştır. Bakalım. Popüler romancılığın bir kolu olan tarihsel romanlar genellikle tezli eserlerdir. Belli bir tez çerçevesinde gelişirler ve şimdiye yol gösterirler. Ama son yıllarda Türkiye'de tarihsel roman denince akla tezli eserler değil, postmodern tarih anlatıları gelmeye başlamıştır. Bu alanda Puslu Kıtalar Atlası ile İhsan Oktay Anar ismi öne çıkmış. 1980 sonrasının romancısı Orhan Pamuk da Benim Adım Kırmızı adlı romanında Osmanlı dönemini konu almıştır. Burada özellikle Benim Adım Kırmızı'ya aynı zamanda Beyaz Kale'yi de eklememiz lazım. Tabii ki de Osmanlı dönemini ele aldığını belirttiği için Beyaz Kale'yi not alamıyorum burada. Fakat özellikle Beyaz Kale'de postmodern tarihi bir roman olarak nitelendirilmektedir. Yine dediğimiz gibi tarihin yeniden postmodernist tekniklerle kurgulanması özellikle son 30 yıl içerisinde yazarların tercih ettiği, sıkça başvurduğu tekniklerden birisidir. Bu yüzden de doğru cevabım D seçeneği olacak. Sınavda çıkma ihtimali olan konulardan birisidir bu.
Ne diyor? Romanlarında bilinç akışı, iç monolog gibi türlü anlatı teknikleri kullanılır. Şimdi bilinç akışı ve iç monolog dediğimde modernist roman çizgisi geliyor. Çizgisel zaman anlayışının dışına çıkılan bu romanlarda farklı edebi türler sanki iç içe girmiştir. Bakın burada da yine modernist ve postmodernist tekniklere atıf var. Yusuf Atılgan, Latife Tekin, Adalet Ağaoğlu ve Selim İleri bu çizgide yer alırken Samim Kocagöz'ü biz daha çok geleneğe bağlı ve geleneksel çizgide romanlar kaleme aldığını söylemeliyiz. Bu yüzden de doğru cevabım E seçeneği olacak. Bakalım ne diyor? Aşağıdakilerden hangisinin romancılık anlayışı bu parçadaki anlatım özelliklerine daha uzaktır? Sınavda bu tür sorular sıkça karşımıza çıkar arkadaşlar. Bakalım. Fabrika fen müdürü gülmemek için kendini zor tutuyordu. Şimdi ilk dikkatimi çeken anahtar kelime fabrikanın geçmesi. İşte böyle Murtaza Efendi dedi. Senin vazifen fabrika işlerini kontrolden ibaret. Atölyeleri gezer dolaşırsın. Gördün ki iplik, masura, üstüpü, şu bu atılmış, toplatırsın işçilere. Bir de şuna dikkat etmem lazım. İplikhanedeki işçilerden birçoğu kantar katibine teslim ettikleri masuraları çalar, katibe yeniden yuttururlar. Buna da göz kulak ol. Şimdi verilen paragrafta dikkatimi çeken bir özellik, işçilerin ve işçinin yaşadığı sıkıntıların ele aldığı bir romandır. Roman türü olduğu dikkatimi çeker. Öyleyse ben şıklardan özellikle toplumcu gerçekçi çizgide yazan yazarlara dikkat edeceğim. Çünkü işçiden, fabrikadan ve Murtaza Efendi diyerek özellikle var olan kişi profilinden bahsediyor. Sadri Ertem, Yaşar Kemal, Fakir Baykurt ve Orhan Kemal toplumcu gerçekçi çizgide özellikle işçi ve işçi sıkıntılarını ele alan ve bunun anlamında fabrikayı mekan olarak kullanan isimlerdir. Fakat Yusuf Atılgan'ın postmodernist çizgide eserler kaleme aldığını, aydın kimliğiyle aydının yaşadığı bunalımlı ve toplumdan kopuşunu ele alan romanlar kaleme aldığını bilmeliyiz. Bu yüzden de buraya yerleştiremeyiz Yusuf Atılgan'ı. Doğru cevabım B seçeneği olacak. Bir diğer sorumuza bakalım. Ne diyor? Yukarıdaki parçada söz edilen yazarı sormuş. Sezai Karakoç'un, biliyorsunuz Sezai Karakoç ikinci yeninin önemli şairlerinden birisiydi. Onun Hastalar ve Işıklar adlı kitabındaki öykülerin bütünü için yaptığı roman benzetmesini genelleştirip Gül Yetiştiren Adam, Çarpılmışlar, Kuyu, Hışırtı, Toz gibi diğer öyküleri için de düşünebiliriz. Bütün öykülerini bir arada okuyunca adeta bir roman okumuş oluruz. Şimdi özellikle Gül Yetiştiren Adam isminden ben direkt Rasim Özdenören'e gidiyorum. Şıklara baktığımda yine bu dini manevi duyarlılığı devam ettiren ve Sezai Karakoç çizgisini sürdüren isimlerle karşılaşıyorum. Fakat bana soruyu çözdüren Gül Yetiştiren Adam öyküsü olacak. Bu yüzden de doğru cevabım C seçeneği olacak arkadaşlar.
Bir diğer sorumuza bakalım. Avukat Galip'in kendisini terk eden karısı Rüya'yı araması üzerine kurulan romanda çok katmanlı, yoruma açık ve kapalı bir anlatım vardır. Demek ki postmodernist çizgide. Avukat Galip ve Rüya'da kahramanlarımdan ikisi. İmgesel bir anlatımda kaleme alınan romanda olay örgüsü serim düğüm çözüm şeklinde ilerlemez. Demek ki zamanda kırılmalar var. Romanda bilinç akışı tekniğine ve iç monologlara yer verilir. Yani postmodernist bir çizgide yazılmış. Şimdi baktığımda özellikle postmodernizmi gördüğüm A, C ve E şıklarını görüyorum. Fakat Avukat Galip ve Rüya karakterlerinden hareketle ben direkt Orhan Pamuk tarafından kaleme alınan Kara Kitabı düşünüyorum. Bu yüzden de doğru cevabım A seçeneği olacak. Evet arkadaşlar, Yeni Türk Edebiyatı dersimizi böylelikle tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.